Bugün biraz hızlanıyoruz. Konuğumuz Bobyland Köpekli Sporlar Kulübü Bahadır Bey. Canicross ve Bikejoring konuşacağız. Köpekli sporları konuşacağız. Keyifli seyirler. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz soruyu yorum olarak atabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi, ne yapıyor?
İyi vallahi, nasılsın? Sen ne yapıyorsun?
İyilik, koşturmaca devamlı.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ne süper, şahane. Otel yoğun.
Otel full time, aynen yazın. Normal, kışın ama düşüyor.
Süper, şahane. 2026'ya nasıl bir takvimle giriyoruz?
Valla bomba gibi bir takvim hazırladık.
Valla.
Evet, şimdiden bakanlıklardan izinlerimizi almaya başlıyoruz önümüzdeki hafta. Nerede nasıl bir organizasyon yapacağız? Hatta 2026 yılında sırf İzmir'de yapmayacağız. Çok fazla talep var. Ankara, İstanbul, Antalya vesaire. Bu sene bir Antalya koşumuzu yapacaktık. Sonradan iptal etmek zorunda kaldık.
Abi bir saniye. Bam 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 girdin sen ama önce bir seyirciye şeyi anlatmayalım mı? Canicross ne?
Değil mi?
Bikejoring ne? Bir <laughs> oradan bir girelim.
Bak.
Oradan bir girelim abi.
Ya esasında Canicross'la bikejoring aynı kelime olarak. Birisi bisikletle yapılana bike diyoruz. Diğerine insanla beraber koşulana.
Ne yapıyorlar?
Bir aparat takıyorlar bisikletlerine. Bir tane demir aparatımız var. Normalde lastiğe şey yapmasın diye 2.7 metre ortalama 2.5 metre bir dediğimiz gibi kayış kullanıyoruz. Bunun bangi olması lazım. Köpeği yormaması lazım. Ve üzerine göğüs tasması takarak da bisikleti esasında çekiyor. Bu esası son zamanlarda köpek çekiyor.
Köpek mi çekiyor bisiklete?
Esasında bu doğada bu kızak sporu vardı.
Hı hı.
Kızak sporundan sonra pandemide bu olay fena patladı. İnsanlar herkes doğaya gitmeye başladılar. Kızak ortadan kalkınca baktı Fransızlar, Almanlar dedi ki biz dedi niye bunu sırf kızakla yapıyoruz? Biz de bunun daha farklı versiyonlarını yapalım diye. Ruslar da ilk başta buna karşı biraz çıktılar. Dediler ki işte bu kızak sporudur vesairedir. Yok dediler. Sonra bir baktılar doğada koşmaya başladılar. Bele tasmalar. Sonra bir baktık baba oğul koşuyor. Her şey çok güzel. Sonra tamamen canicross denilen bir spor ortaya çıktı. Bayağıdır da yıllardır da yapılıyor. Pandemiden sonra çok ciddi oranda patlamasının sebebi insanlar biraz daha doğala bütünleşti.
Bu bireysel bir spor mu yoksa bir takımı?
Esasında bireysel bir spor olarak gözüküyor ama bütün dünyada takım olarak giriyorlar. Takım olarak devam ediyor. Organizasyonlarda takım olarak da ilerleyebiliyorlar. Bireysel şey olarak da ilerleyebiliyorlar. Mesela geçen sene FNBB'ye gittiğimde tamam milli takım olarak da yarışabiliyorlar, şahıs olarak da yarışabiliyorlar. Fransa'da FSSL denilen bir federasyon var. Onlar da bireysel ve takım olarak da kabul ediyor. Ama tabii ki de her şu anda federasyonun herkesin farklı kuralları var. İşte kimisi diyor ki işte ille boyun olacak, 2 metre olacak, arkada kalmayacak, köpeği zorlamayacaksın. Ama ana temel konu köpeğin refahı. İnsanlar daha önceden köpeğiyle beraber yürüyüş yaparken insanlar artık çalışma süreleri daha uzadığı için Hızlı enerjiyi arttırabilmek için insanlar da koşmaya başladı Avrupa'da. Koşarken de köpeğiyle beraber koşsun. Köpeği de enerji atmış olsun. En kolay enerji arttırma yöntemidir canicross.
Köpeği bağlıyoruz abi kendimize.
Aynen, beraber koşuyoruz.
Beraber koşuyoruz. Kaç kilometre?
Ya ortalama biz diyoruz ki 2 ile 4 kilometreyi aşmasın. Biz Türkiye standartlarında bunu diyoruz. Avrupalılar da bunu diyor. Çok fazla köpeği yormamak lazım. Ama bazı İzmir'de değil de İstanbul'da koşan maratoncu arkadaşlarımız var. İşte 40 kilometre koşan var. Daha uzun koşular yapabilen var. Ama normalde canicross mantığı 2 ile 4 kilometre arasında olması lazım.
Peki her ırk yapabiliyor mu? Büyük, küçük?
Bunu her ırk yapabilir. Sadece burnu basık köpek ırklarını, spesifik dediğimiz burnu basık köpek ırklarının nefes darlığı sorunu yaşadığı için fazla istemiyoruz. Bir de köpeğin sağlıklı olması lazım. Böyle displazili bir köpeğin falan vesaire. Koşturtmuyoruz. Bunu elimizden geldiğince
Irk olması zorunlu mu? Melez köpeklerle yapabiliyorlar mı?
her yapabiliyor. Biz Köpek Irkları Federasyonu'nun ilk logosunu paylaştığımızda zaten buna çok tepki verdiler. Herkes dedi ki siz secere veriyorsunuz. Hayır. Gelin bizim federasyon sınavlarına da girebiliyorsunuz melez olduğunuz için.
Tabii.
Gelin Canicross'ta da melez köpekleri koşturuyoruz. Yani hiçbir sorun, hiçbir
Peki buradaki mantık kişilerin ya da köpeklerin yarışması mı yoksa hani böyle bir şenlik havasında bir şeyler?
Biz biraz daha şenlik havasında yapıyoruz. Bu işin artık pro amatör kısmına geçtiğimizde, pro kısmına geçtiğimizde çip takıyorlar. Aynı maraton koşusu gibi belirli süre startta ölçüyoruz. Finish'te kaç saniyede geldiğini. Sonra ilk yıl hadi böyle yaptık. Sonra dedik ki kadınlar bize isyan etti. Ya dediler yapmayın. Erkek kadınlar kategorisine ayırdık. Şimdi 18 yaş altı kategorisine ayırdık. Şimdi de veteran sınıfını açtık. 4 sınıf olarak koştuk.
Veteran köpekler için veteran değil mi?
Hayır,
Veteranlar için. Kaç yaş abi?
<laughs> 65 yaş üstü veteran diyoruz.
Veteran kaç? Abi onu 40'a çekemez.
Aynen. Bu sene 50'ye de çekme büyük projemiz var veteranı. Çünkü amaç burada gerçekten hani biz Canicross'ta hani 4 pati, 2 ayak, tek kalp, tek yürek, bütün sloganımız bu. Tamam, gerçekten köpeğinizle bir bütünleşerekten bir şey yapmış oluyorsunuz. Ben yıllarca köpek sattım, köpek ürettim. Açık ve net konuşmak gerekirse herkes çocuğunu aldı köpeklerini. Çocuğu bir şey başaramıyor. Hani bir şey yapamıyor. Anca gidiyor gezdiriyor. Baba kedi geldi, ona yapma hayır, buna yapma hayır, şuna yapma hayır. Bir şey işte eğitim, otur yat kalk bekle. Hadi birkaç numara. Çocuk bazı köpeğiyle ilgilenme. Ama Canicross'ta çocuk köpeğiyle bir şey başarmış oluyor. Her biz yarışma sonunda o yüzden herkese hatıra madalyası veriyoruz. Çok mutlu oluyorlar. Bizim esasında Canicross yapmamızın sebebi 18 yaş altı gençlerimizi hem spora teşvik etmek hem köpeğe teşvik etmek amacıyla. Benim Türkiye'deki vizyonum bu vizyonla bakıyorum.
Ben şimdi videolarını, fotoğraflarını falan gördüğümde hani ekipman olarak işte köpeğe bir beden tasması takılıyor, işte bir kayış var. Kendimize de böyle yani takıyoruz, bağlıyoruz. Riskli oluyor mu? Yani hani YouTube'da falan ya da işte Instagram hani düşüyor, şaşıyor ve ciddi sakatlık riski var mı peki?
Bazen düşüyor tabii. Yani, tabii ki dünyadaki her spor dalı ciddi sakatlık riski barındırır.
Barındırıyor mu? Spor yani.
Bugün maraton koşularında bile insanlar Formula 1 koşularında milyon dolarlık arabalar parçalıyorlar.
Bu ciddi sakatlık riski taşıyor. Bir anda ayağınız takılaraktan köpeğe eğer komutları öğretemediyseniz, ana temel basit komutlarımız var. Stop, sağ, sol vesaire ana temel komutları öğretmediyseniz köpeğiniz devam ederek sizi sürükleyebiliyor. Bir diziniz sakatlanabilir, bir kolunuz sakatlanabilir, bisikletten düşebilirsiniz. O yüzden kask istiyoruz, şeyler istiyoruz. Birçok spor dalında her zaman başlangıçta son 2 yıldır Spor İl Müdürlüğü ile devamlı ben organizasyonlarına gidiyorum. Hep cümle şu: İnşallah bu spor müsabakamız kazasız belasız bitsin. Hep cümle bu. Tabii ki de
Şu ana kadar bir şey yaşadık mı peki kötü?
yaşadık, kötü bir şey yaşadık. Karşıyaka'da bir kazamız oldu. Bostanlı sahilde bir tane bisiklet sporcumuz yayayla beraber banke ipine takılarak düştü. İşte kolu biraz burkuldu. Ondan sonra köpeğe hiçbir şey olmadı şükürler olsun.
Köpeğe bir şey oldu mu?
Düşürdüğümüz adam biraz zedelendi. Arada ipe takıldığı için. Hani o da sadece dirseğinde bir şey vardı. Basit bir, hani dediğim gibi ilk yardımla iki kurtardık şükürler olsun. Bir daha da zaten çok büyük bir kazamız yok şu ana kadar.
Şimdi bu spor daha Türkiye'de aslında çok yeni.
Çok iyi.
Yeni yaygınlaşmaya başlıyor. Var mı talep insanlarda?
Ya insanlar, herkes tabii ki de talep var. Gerçekten öğrenciler çok fazla talep ediyor ama veliler işte korkuyorlar. Aman işte köpekler kavga edebilir. İşte ekstrem olaylar yaşayabilir, çocuğum düşebilir, dediğiniz gibi bir kaza olabilir diye. İnsanların korkuları çok ciddi oranda var ama zamanla bize geldiği zaman biz esasen ciddi eğleniyoruz. Yani biz canicross yaparken orada ciddi neşeleniyoruz, ciddi eğleniyoruz. Yarışma öncesinde organizasyonlar yapıyoruz, yarışma sonunda organizasyonlar yapıyoruz. Ondan sonra gelince diyorlar ki biz bunu nasıl kaçırdık? Ya işte İstanbul'a gelin, İstanbul'da koşalım, Ankara'da koşalım. Millet mobilite değiller daha. Türk halkı köpekleriyle beraber şehir değiştirmeyi daha çok ciddi oranda öğrenemedik biz. Ha böyle arabayı bagaja atayım, İstanbul'dan geleyim, biz yarışmacıyız, biz her tarafı gidiyoruz Türkiye. Bizim için sorun değil ama daha sporcular bu.
Sadece Türkiye'ye gitsek iyi. Her yeri geziyor. İzin alabildiğimiz <laughs> sürece biz her yere gitmeye razıyız. Amerika'ya bile gideriz.
Aynen öyle yani.
Peki bir şey soracağım. Bu işin antrenmanları yani hani tek tek mi yapılıyor? Köpek ayrı işte koşu bantlarında mı çalıştırılıyor yoksa hep beraber mi çalışmalıyız?
Normalde grup çalışmaları bunun için çok daha iyi. Nasıl işte bizim her hafta sonu enkaz doğa arama grubu var, gidiyorlar. Böyle grup olduğu zaman köpek birbirlerini tanıdığı zaman çok daha, takım olduğu zaman çok daha rahat oluyor. Esasen her hafta sonu çalışılması lazım.
Hı hı.
Hem köpek haftada bir yeter.
Haftada bir yetiyor mu?
Gerçekten haftada bir profesyonel köpekler kurda
Ya böyle hırs yaptı yani adam hani diyor ki ben hani dedin ya İstanbul'da maratoncular falan var. Yani adam ya da işte neyse kadın sporcu zaten hırslı diyor ki ben gireceğim ve süpüreceğim yani herkese. Haftada bir yeter mi yoksa o daha çok çalışsın mı?
gün her saat, her gün, günde bir saat ayırması lazım.
O daha çok çalışsın. Arkadaşlar eğer hırslıysanız günde bir saat köpeğinizle koşacaksınız. Zaten köpek sahibiysen de bu işlere de birazcık merakın varsa zaten günde birkaç saatine ayırması lazım.
Hayır, lazım zaten.
Peki
Yine bir anımı anlatayım mı?
dur birazdan anlatırsın. Kaç yarışma yaptınız?
Şu anda 17. yarışmamızı yapacağız.
17.
İzmir Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile 17.'yi yaptık. Onun öncesinde 3
Bu kadar kısa zamanda bayağı yükleniyorsun abi.
Ya çünkü zevkli, çok zevk alıyoruz. Bizim esasında çok güzel bir WhatsApp grubumuz var. Hep beraber karar veriyoruz. Her şeyi hep beraber yapıyoruz. Yani bizim hiyerarşimiz hep onun üzerine kurulu. Ne zaman yapalım? Hadi 10 Kasım. Hatay'a sahil koşusu yapalım. Tamam hadi koşalım. Nerede koşalım? Şurada koşalım. 29 Ekim Cumhuriyet koşusu yapalım. Koşalım.
O zaman Canicross'cular yorum yapsınlar mı abi? Kameraya söyle ne zaman yapsınlar? WhatsApp grubunda değil, bu videonun altında konuşsunlar biraz.
Bu videonun altına istedikleri bir yarışma, istedikleri bir yer varsa kesinlikle yazın. Yorum olarak yazın. Biz oraya gelmekte razıyız. Orada da Canicross yapmaya her an her saniye hazırız.
Süper, şahane. Peki bir istatistik çıkartsak. Şu ana kadar kazananları düşün sadece. Kürsüyü düşün. Hep kürsüyü. Kürsüde hangi ırklar, hangi köpekler?
Dünyada bütün kürsüde çoğunlukla kurzar.
Kurzar.
Kurzar favori, Weimaraner favori. Her zaman.
Av köpekleri.
Av ırkları. Onun haricinde bizim ülkemizde tabii ki benim de çevremden dolayı Belçika Malinois, bütün hep arkadaşlarımın köpekleri o olduğu için Alman çoban, Alman çoban köpeği dediğim gibi onlar çoğunlukla kürsüde yer alan border. Ama tabii ki hani bizim iletişim kurduklarımız şey ama dünya genelinde çoğunlukla en iyi ırk kurzar.
Kurzar.
Evet, bu Canicross'ta en iyi.
Avcılar. Avcılar, sizi koşmaya davet ediyoruz. Şimdi bir anım dedi.
Hayır, ilk defa Canicross yarışması yapıyoruz. Bir arkadaşımız var. İsmini vermek istemem şimdi. Adam profesyonel maratoncuymuş. Bizim haberimiz yok. Adamı başlattık, startı verdik. Birisi uçuyor böyle. Biz doğadayız. <laughs> Adam ama uçuyor. Süre falan paylaştık. Şimdi o zaman da Fransa Federasyonu, International Canicross Federasyonu, ICF'ye de mailler attım. İşte böyle böyle biz Canicross yaptık süreleri. ICF'ler Fransa'dan bana mail attı. Dedi ki bu süre doğru mu? Bu adam koştu mu, uçtu mu? <laughs> Dedi ki Allah süre doğru. Hani durum böyle böyle. O adamın dedi bize telefon numarasını verin, iletişim verin. Bir verdik iletişimi. Sonradan adam lisanslı, profesyonel maratoncu çıkmış. Diğer hepimiz piknik tipi. Biz bayağı zaten arada uçurum var. Gerçekten koşucular Canicross'a ciddi fark açabiliyor.
Anladığım kadarıyla ama burada yani köpekler zaten iyiler.
Tabii
Yani köpekler zaten her halükarda insanlar iyi. Zaten hani onlar nasıl olsa koşuyor.
Gerçi götürüyor.
Burada biraz insan da bitiyor galiba biraz.
Aynen. Birazcık da insanı sportif olması.
Hiç şey oldu mu yani hani köpeğin gerisinde kaldığı, yarışmacının da sporcunun köpeği geçti, hadi oğlum lazım dediği falan.
Yok, bir kişi oldu. Bir kişi oldu. Söyleyeyim bakın. <laughs>
Bizdense söyle abi.
Bizdense Evren. <laughs> Aldı kucağında yarıştı. Dedim ki Evren dedim yapma dedim.
Fransız buldogla.
Aynen Fransız buldu. Dedi ben yarışırım dedi. Öyle de zaten gazeteye çıktım, fotoğrafı var.
Oradan da kardeşime bol selamlar.
Medyatik oldu. Güzel. Yarışmaları hep şu ana kadar ya da müsabakaları şu ana kadar hep şehirde mi yaptınız?
Hep çoğunlukla ormanın içerisinde de yaptıklarımız oldu. Şehirde de yaptıklarımız oldu. Şehrin içerisinde sahillerde yaptıklarımızda tabii halk buna çok fazla kişiler saygı göstermediği için ciddi sorunlarla karşılaşabildik. Ormanlarda daha rahatız. Ama ormanlarda da tabii bir keçi, koyun ve tabii ki kangal sorunumuz var.
Hı hı.
Orman seçerken de her tarafta koşamıyoruz. Çok ciddi patika olmaması lazım. Çok ciddi eğimler olmaması lazım. Bu koşucuları, bisikletçileri ciddi oranda şey yapıyor.
Hı hı.
O yüzden hep haritaları seçerken hep beraber seçip devamlı geziyoruz. Devamlı yer şey yapmaya çalışıyoruz.
Yapmak isteyen insanlar ne yapsınlar?
Yapmak isteyen insanlar zaten hemen size başvurabilirler. Hani altına yorum yazabilirler. İlle zaten biz Canicross'u hep beraber yapalım istiyoruz. Herkes yapsın istiyoruz dediğim gibi. İnşallah Vesta ailesiyle de bir organizasyon yaparız.
Abi ben her yerimi kırdım. Zor yürüyorum ben ya. Evet, koşacak yerlerim ağrıyor abi. Ben de elektrikli bisikletle yarışıyorum. <laughs> O da koşacak yerlerim ağrıyor. Ben koşmayayım ama gerçekten güzel bir şey yaptınız.
Çok
Eğlenceli bir iş, eğlenceli görünüyor. Köpek sahiplerinin köpekleriyle beraber yapabilecekleri şahane aktivitelerden bir tanesi. Aynı zamanda kendimiz için de aslında çok önemli bir aktivite. Köpek zaten anladığım kadarıyla koşuyor. Ama sahiple beraber bir şey yapmak onlar için çok önemli, çok kıymetli. Duygusal anlamda çünkü ciddi bir tatmin yaşıyorlar. Umarım daha çok kalabalıklar olur. Şu ana kadar peki mesela İzmir'de kaç kişilik bir ekipsiniz?
Şu anda 100 küsür kişiye ulaştık. 100 küsür kişi ekip.
Bunların ne kadarı her hafta böyle düzenli antrenman yapıyor?
Vallahi onu çok iyi bilmiyorum. Ben antrenman takvimi açtım. Hatta ciddi antrenörlerimiz var. Ciddi sporcularımız var. Buradan Gökçe hocam var. Hatta dedik ki şey yapalım, antrenör şeyleri paylaşalım. Hani bunlar devam etsinler diye. Şu anda ciddi bir antrenman yok da biz hep İzmirliler piknik tipi en son saniye hadi son bir hafta kala, son bir hafta kala antrenman yapıp geçiyoruz. Yani böyle düzenli yapmıyoruz ama zaten ben 2 ayda bir zaten koşu organize ettiğim için arada antrenman gibi oluyor.
Şimdi mesela ben takıntılı bir adamım. İşte bir şeye öyle giriş yapacaksam önce biraz hazırlanmalıyım falan. Hani izleyicilerimizden de öyle olanlar çıkabilir. Dedik ya köpek zaten koşuyor. Tamam, köpekle beraber koşmak o ayrı. Onun antrenmanını yapacak zaten. Köpek de yapacak, biz de yapacağız. Ama ne kadar koşmalıyım?
Antrenmanlı mı?
Kendim.
Ne?
Ne kadar koşabiliyor olmalıyım yani? Böyle bir yarım saat, bir saat, 5 kilometre.
5 kilometre. 5 kilometre ideal. Ritimli bir şekilde hem sağlığınız açısından hem köpeğin hem insanın sağlığı açısından. Hani başka sporlarda yapıyoruz işte dog diving'de bilmem ne bir sürü yaptığımız sporlar var.
Hı hı.
Hani insanlar köpeklerle beraber ben spor yapmalarını çok seviyorum ve çok da istiyorum yani yapmalarını.
Ağzına sağlık abi. Çok güzeldi. Program aktı gitti. Umarım seyircilerimiz de beğendiler programı. Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Canicross yapmak isteyenler, bikejoring yapmak isteyenler, köpeğiyle spor yapmak isteyenler Bahadır Bey'e ulaşabilirler. Bize de ulaşabilirler. Kapımız her zaman açık.